İşte pilavların kraliçesi, Karadeniz'in vazgeçilmezi hamsili pilav. Önce hamsilerimizi güzelce temizliyoruz. Pirincimizi ıslatıyor, soğanlarımızı doğruyoruz. Tereyağını zeytinyağıyla şöyle bir çevirip fıstığını, kuş üzümünü soğanlarla bir güzel kavuruyoruz. Pirinci de ekleyerek kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi gelsin baharatlar. Of, mis gibi koktu. Suyunu da verip pilavını kısık ateşte pişiriyoruz. Hamsileri yağladığımız tabana dizip maydanozla harmanladığımız pilavı üzerine ekliyoruz. Tüm bu malzemelerin buluşmasıyla ortaya çıkan muhteşem tat aklınızı başınızdan alacak. İsterseniz hamsileri mısır ununa bulayıp dizebilirsiniz. İçinde pilav olduğu için ben unsuz seviyorum. Fırında pişerken yayılan o mis gibi kokuyu bir hayal edin. Servis ederken yanına soğan ve limon dilimleri koymayı da unutmayın. Benim gibi bir Karadeniz kadınına da böyle pilav yakışır. Peki siz ne zaman hamsili pilav yapacaksınız?